Yine zurnayı gözünden vurdun abi.
Zurnayı değil o, turnayı. Allah'ın cahili. Bana bak velet. Susmazsan o dilini keserim senin. Ha şöyle. Bak benden sana bir tavsiye. Hiç öyle tantana falan yapıp da sana da bize de boşuna vakit kaybettirme. Bak burada çok mutlu olacaksın. Bir sürü de arkadaş var. Hem bundan sonra ben senin baban sayılırım. Bu teyze de annen. Yani artık kimsesiz değilsin.
Gerek yok amcası, teşekkür ederiz. Ama o kız zaten kimsesiz değil.
Selena!
Bu kim ya?
Bilmiyorum Hamza. Asıl sana sormalı. Kim bu kız?
Nereden bileyim Nurhan? Cin gibi ortaya çıktı.
Yazıklar olsun sana Hamza. Beni bir sihirbazla mı aldatıyorsun?
Nurhan, abuk subuk konuşmayı kesmezsen esas sana yazık olacak. Sen de in misin, cin misin, hokkabaz mısın, nesin? Eğer o çocuğu bırakıp gitmezsen çok kötü olur.
Selena dikkat et.
Merak etme Nazlıcığım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Bilmiyorum. Burada ne olduğunu size sormak lazım. Ama benim anladığım kadarıyla bu çocukları kaçırıp dilendiriyorsunuz.
Hayır hayır, siz yanlış anladınız. Onlar benim çocuklarım.
Tabii tabii hanımefendi, bunlar bizim çocuklarımız.
Ya. Peki bunu bir de kendilerine soralım. Çocuklar, bu bay ve bayan sizin anne ve babanız mı?
Hayır. Onlar bizi kaçırdılar, zorla dilendiriyorlar. Benim de kolumu kırdılar.
Nankörler, küstahlar. Sizi kendi çocuğumdan ayırdım. Ha? Bir günden bir güne dövdüm mü?
Evet, hep dövüyorsun bizi.
Bacım siz bakmayın bunlara. Ben öylesine şakadan hani dövüyormuş gibi yapıyorum öyle.
Bana da 4 gündür yemek vermiyor.
Anlaşıldı. Nazlıcığım hemen 155 polis imdatı arayıp buraya bir ekip göndermelerini söyler misin?